Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, küpe çiçeklerim ve e, sarı kızım dediğim, diğer adı e, buralarda temre otu diye geçiyor sevgili arkadaşlar. E, çok güzel bir bitki. E, biliyorsunuz ki diğer videolarımda var. E, üç beş saksı, büyüğü de var, küçüğü de var. Çok da çabuk çoğalıyor. Hemen şöyle bir tane kopartıyoruz. E, toprağın üzerine hafifçe, hafifçe toprağa karıştırdığımız zaman bile tutan bir çiçek sevgili arkadaşlar. Ee, çok da güzel açıyor, sarı sarı. Yazın da kışın da açıyor ama genelde kışın açıyor sevgili arkadaşlar. Ee, dışarıda balkonumda duruyor. Şimdilik video çekmek için böyle masamın üzerine aldım. Normalde yaz kış balkonumda duran bir çiçektir. Ee, ayrıca bunun e, görselliğinin güzelliğinin dışında e, yaprakları da e, çok işe yarıyor sevgili arkadaşlar. Mesela ellerimizde e, temro dediğimiz yaralar, kabuklu e, soyulmalar oluşuyor. Bunların e, gidermesindeki en büyük e, etkendir bu. İçindeki yaprağın içindeki kopardığımız zaman e, sıvısı sevgili arkadaşlar. Böyle kopartıyoruz e, yaprağından. E, elimizdeki ya da vücudumuzun herhangi bir yerindeki e, temre dediğimiz yaralara sürüyoruz. Yani yara, açık yara değil de böyle hani soyulmuş gibi oluyor ya sevgili arkadaşlar. Onlara çok iyi geliyor. E, bizler yapıyoruz. Büyüklerimizden gördüm ben de. E, çok etkili. Onu da kısaca söylemek istedim. E, sarı kızlarım dediğim gibi yaz kış balkonumda duruyor. E, haftada en az iki kere suyunu veriyorum. E, çok da güzel pıtır pıtır da çiçek açıyor. E, canlı ve daha sağlıklı olması için çiçeğinize mutlaka çay verin sevgili arkadaşlar. Çayın posasını. E, di-, diğer çiçeğim de küpe çiçeğim. E, küpe çiçeklerim de balkonumda duruyor biliyorsunuz. Şimdi hmm, Aralığın yirmi sekizi sanırım bugün. iki bin yirmi üçe gireceğiz ve küpe çiçeğim gördüğünüz gibi yine tomurcuk verdi ve çiçek açtı sevgili arkadaşlar. Ee, bunun bu suyu sever. Haftada en az üç kere su veriyorum. Yaz kış. Ee, aynı şekilde çiçek açmadığı zaman çay veriyorum. Bu çay çok etkili. Ee, biliyorsunuz diğer videolarımda da çaydan çok bahsediyorum. Ee, çay ve pirinç suyu küpe çiçeğime en çok verdiğim vitamindir sevgili arkadaşlar. Açmıyorsa çiçeğiniz ya da kuruyorsa bu vitaminleri veriniz. Çiçeğiniz pıtır pıtır çiçek açsın. E, aloe veralarımı zaten biliyorsunuz. yedi tane aloe veram var. yedi saksı. E, bunun saksı değişimi yapmam gerekiyor. Çünkü çok yavru verdi. Saksısına sığmıyor neredeyse. Böyle e, saksıyı koyduğum zaman yan almalar oluyor. O derece yani. E, aynı şekilde bu vitaminleri aloe veralarınıza da verebilirsiniz. Aloe, aloe veralarınız bol yavru verdiyse mutlaka onları alın başka saksılara. Daha e, Az aloe vera, yani kökü bir tane olursa daha kalın yaprakları oluşur, verir. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlere küpe çiçeğimin ve sarı kızlarımın e, açmış halini göstermek için bu videoyu hazırladım. Hmm, umarım sizin de küpe çiçekleriniz e, varsa bu şekilde sarı kızlarınız pıtır pıtır açar. Bu vitaminleri mutlaka verin sevgili arkadaşlar.